Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimiz String H kütüphanesindeki bellek yönetim fonksiyonları. Karakter dizileri ile ilgili bölümde String H kütüphanesindeki metotların bellek yönetimi ile ilgili olanları bu bölümde inceleyeceğiz. Bu kütüphanede 5 adet bellek yönetim fonksiyonu bulunur arkadaşlar. Bellek yönetim fonksiyonları byte'lar üzerinde çalışırlar. Byte'ları işaretsiz karakter olarak düşünebilirsiniz. Her byte 0 ile 255 arasında değer alabilir. Memset belli bir işaretçiyle gösterilen hafıza alanının kendisine parametre verilerek count argümanı kadarlık alanına kendisine argüman olarak verilen C'yi kopyalar. Yani C değerini kopyalar. Yani C değerini arkadaşlar. Fonksiyonun imzası şu şekilde: void pointer memset void pointer dest int c size alt çizgi t count. Malloc ve realloc ile ilgili elde ettiğimiz hafıza alanının tamamını sıfır değerini atamak için bu fonksiyonu kullanabiliriz. Biraz önce de söylediğim gibi hafıza fonksiyonları byte alanında çalışır. Memset fonksiyonu genellikle belli bir hafıza alanını belli bir kısmını sıfır değerini atamak için kullanılır. Sıfırdan başka değer atamak için kullanışlı değildir. Hafıza alanları literatürde sıklıkla buffer olarak geçer arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.